Arkadaşlar merhaba. Size ilk yardım ile acil tedavi arasındaki farklardan bahsetmek istiyorum. İlk yardım, ilk yardımcı tarafından uygulanır. Çevredeki imkanlar kullanılır, ilaçsız uygulamaları kapsar ve olay yerinde uygulanır. Yani sağlık personeli olmamıza gerek yok. Acil tedavide ise sağlık personeli tarafından uygulanır, tıbbi araç gereç kullanılır, yani ilaç kullanırız. Olay yeri ambulans ve sağlık kuruluşunda uygulanır. Yani yapılan işlem tıbbidir, daha profesyoneldir. Peki bizler ilk yardımı neden yaparız? Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önlemek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır bu ilk yardım. Arkadaşlar biz bunu yapmazsak eğer zaten sağlık personelleri gelene kadar yaşama şansı olan insanların bile maalesef ki hayata tutunma ihtimalleri çok düşük oluyor. Aslında ilk yardım o kadar önemli ki hayata tutunmanın en büyük aşamasıdır diyebiliriz. Yani burada insanlar illaki bir yerde kullanacağız diye ilk yardım dersini almaları gerekmektedir. Ya da buna merak salıp gidip kendilerini yetiştirip ilk yardım konusunu belki de ailenizden birisinin başına bir şey gelecektir. O an kullanmak zorundasınız bu bilgilerinizi. O yüzden bütün insanların bu bilgiye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. İlk yardımcı 112 aradığında neler yapabilir? Bir de buna değinmek istiyorum. Bir kere çok telaşlı olursak zaten karşıdaki kişiye hiçbir bilgi aktarımında bulunamayız. Telefondaki kişi bizi anlayamaz bile. Bizler kendisine bir takım bilgileri tamamen kendisinin anlayacağı şekilde açık, net ve sakince aktarmalıyız. 112 merkezi tarafından sorulan bütün sorulara net cevaplar vermeliyiz ve telefonu kapatmamalıyız hemen. Bütün bilgileri aldıklarından emin olmalıyız. Kesin yer ve adres bildirimi yapmalıyız. Yaralı sayısı durumu hakkında bilgi vermeliyiz. Kaç kişi yaralı, ne kadar kişinin durumu ağır ve yaralının adını biliyorsak olay yerini tarif edip hepsini, bütün bilgileri karşımızdaki kişiye aktarabilmeliyiz. 112 hattında bilgi alan kişi gerekli olan bütün bilgileri aldığını söyleyinceye kadar kesinlikle telefonu arkadaşlar kapatmıyoruz. Bu çok önemli bir kuraldır. Bu kadarcıktı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize tekrardan iyi çalışmalar diliyorum.